Şimdi anaokulu da nereden çıktı ya? Nereden çıktı? Ne? Ne okulu be? Ben yemek yemeyeceğim o zaman. Ben gerçekten tansiyonum düşüyor şimdi. Bu çamaşır makinesine kafamı sokarım, anlıyor musunuz beni? Deterjan. İçiyorum bak. Anaokuluna gönderirsen beni deterjan içelim. İçiyorum. Selam punglarım. Kanalıma, videoma ve pung ailemize hoş geldiniz. Bugün hep birlikte annemlerle birlikte sabah kahvaltısı yapacağız ve bugünün önemi şu ki biliyorsunuz okulların açılmasına az kaldı ve kardeşim de bu sene anaokuluna yazılacak ama haberi yok. O hala okula gitmeyeceğini zannediyor. Ona bu haberi kahvaltıda vereceğiz. Ne tepki vereceğini çok merak ediyorum. Yani kesin çok fena tepkiler verecek. Olanlar olacak yani, evde kıyametler kopacak bence. Bakalım, onun için çok heyecanlıyım. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız, like atmayı unutmazsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü her yorum bizim Pung ailemizi büyütmemiz için çok kıymetli. Şimdiden unutmadığınızı ve yorum yaptığınızı biliyorum ve teşekkür ederim. Şimdi Punglarım, annemlerin yanına gidelim. Kardeşim duymasın. Bu arada o nerede bilmiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Anne! Anne kardeşim nerede? Yani ben onu görmüyorum. Kaç saattir görmüyorum, yok buralarda. Kızım ben de sizi çağıracaktım tam. Yemek hazır, gelseniz artık. Bir saattir bağırıyorum. Kimse beni duymuyor. Anne bir kere bile söylemedin yani. Ne bağırdın? Sürekli böyle yapıyorsun ha sen de. Bağırdım diyorsun, hiç bağırmıyorsun. Kimin anneleri böyle? Benim annem hep diyor ki seni 100 kere çağırdım ama bir kere bile çağırmış olmuyor. Ben hiç duymuyorum nedense. Sizin de anneniz böyle mi puklarım? Bak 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 bak. Puklarına ekip olmuş. Onlara soruyor sizin de anneniz böyle mi diye mi? Böyle mi diye. Geç kız kahvaltıya. Ay tamam anne tamam ya. Kardeşini de getir. Tamam bulursam getiririm. Bahçeye bakayım. Anne. Anne kardeşimin yanına gitmeden, o gelmeden bir şey diyeceğim sana. Biz bugün ona anaokuluna başlayacağını söyleyecek miyiz? Bence çok kötü tepkiler verecek. Ben korkuyorum yani. İnanmıyorum onun böyle tepkiler vereceğine. Bence ona bunu söyledikten sonra hepimiz evden kaçalım. Saçmalama Nancy ya. O kadar büyük tepki verir mi gerçekten sence? Anne bence var ya öyle bir tepki verecek ki biz zaten bu evden kaçmak zorunda kalacağız. Kızım yani gitmek zorunda sonuç olarak. Bilmiyorum baba. Siz artık onunla konuşursunuz. Neredesin sen? Neredesin? Hep bir deliğe girmek zorunda mısın ya? La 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 ya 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 la. Sen ne yapıyorsun? Beni duyuyor musun? İnsene oradan. Ya abi sen nereden çıktın yine ya? Ne zaman eğlensem eğlencemi bozuyorsun ya. Hep sen mi zıplayacaksın? La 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 la. Burada çok zıplarsan benim boyum çok uzamış ve seni geçermişim. Sen zaten var ya her şeyi beni geçmek için yapıyorsun. Her şeyi, her şeyi. Of ne oldu be? Ne dikildin başımda duydun?
Created with free version for non-commercial use.
Kahvaltı hazır, kahvaltı. Gelmiyorsan gelme. Biz yiyeceğiz yemeğimizi.
Ha geliyorum canım, annem babam zaten ben olmadan yemek yemezler. Hop, senden önce gittim bile. Ya bir dur bir. Ha, sen git de bakayım neler göreceksin, nelerle karşılaşacaksın gör. Ne diyorsun sen ya? Neyle karşılaşacağım işte? Neyle karşılaşacakmışım? Patates var, peynir var, salatalık domates var. Onlarla mı karşılaşacakmışım? Yok canım yok. Sen gel böyle gel. Otur bakayım sandalyene. Sen şimdi neler olacak gör. Nancy. Kızım oturun bakayım, hazır yemek. Herkes otursun sofrada, kavga istemiyorum. Ağız tadıyla yemeğimizi yiyeceğiz. Anne bu Nancy bir şeyler diyor. Ama ben hiç anlamadım yani. Acaba ben yemek yemeyeyim diye yapmış olabilir mi? Ama ben yiyeceğim. Nancy bana engel olamaz. Ben yiyip ona daha çok yiyeceğim. Yok kızım yok. Sen niye yemeğini ye? Güzelce ne, tamam mı? Büyü çünkü büyümen lazım. Çünkü biliyorsun çocuklar büyüyor. Büyüyünce okula gidiyor falan. Ne? Ne okulu be? Ben yemek yemeyeceğim o zaman. Ben yemek istemiyorum. Ben bırakıyorum çatalı falan. Ben okula falan gitmeyeceğim. Okul falan yok. Unutun onu, unutun. Kızım senin için demedim ki yani. İnsanlar hani öyle yapıyor ya, normal insanlar kızım. Öyle yapıyor ya. Anneciğim ben sana demiştim. Sen de dediğin gibi insanlar gidiyorlar okula. Bu insan olmadığı için, bir bağırık bir şey olduğu için asla gidemez. Sen ne diyorsun ya? Canım benim, sen gittiysen ben de gideyim ama ben istemiyorum. Çünkü ben evde çok mutluyum. Evde oturuyorum, televizyon izliyorum, bilgisayar oynuyorum, oyun oynuyorum, yiyorum, içiyorum. İstediğim gibi altıma da yapıyorum. Annem de istiyor zaten. Şimdi anaokulu da nereden çıktı ya? Nereden çıktı? Kızım biraz sakin mi olsan? Herkes gidiyor ya anaokuluna. Sen de gideceksin artık, yaşın geldi, büyüdü. Evde turşunu kuracak halimiz yok. Baba bence biz bunun turşusunu kuralım.
Created with free version for non-commercial use.
Bundan çok güzel turşu olur anca. Bu okuyup ne yapacak? Turşu olsun bu turşu. Aa, evet ben turşu olayım baba. Daha güzel bence. Okula niye gidiyorum ki? Ben turşu olurum, olurum. Olurum, turşu yapın beni, turşu. Ya Rabbim. Kızım okula gitmeyip turşu olmayı mı seçtin gerçekten? Bak gerçekten tansiyonum düşüyor şimdi. Şu yemekleri yiyelim, ondan sonra konuşalım. Anneciğim bu konu burada kapanmadı. Ben şimdi yemek yersem büyür müyüm? Ha, büyürsün büyürsün. Sen hiç yemek yeme, tamam mı? Yemesen öyle kal. Biz senin turşunu kuracağız. Böyle turşu da küçük oluyor ya. Sen yeme yemek. Ya anne! Bu ablamı var ya, ablamı o saçının başını yolacağım bir gün o olacak. Şimdi bakın bu okul konusunda bir anlaşalım. Ben niye okula gidiyormuşum? Kızım çünkü okula gidip bir şeyler öğrenmen ve büyümen gerekiyor. Yani neden okula gidiyormuşum diye soru soran ilk defa bir çocuk görüyorum ben. Anneciğim o senin bildiğin çocuklara benzemez. O çocuk falan değil. Canavar, canavar. Gideceksin okula, gideceksin, tamam mı? Gideceksin.
<laughs> Anne bak şimdi ben üzülüyorum. Çünkü ben yalnız başıma okulda duramam. Ben seni özleyeyim anne. Lütfen okula gitmeyeyim. Lütfen bu konuda burada kapansın. Kızım ben zaten yanında olacağım senin. Hep birlikte olacağız. Yani seni bırakacağım sabah ve akşam da almaya geleceğim. Sen alışana kadar istersen öğretmenlerin izin verirse birkaç gün orada birazcık dururum. Ya anne, ya tamam seni özlerim özlerim de asil olan bu değil. Ben orada şimdi insanlarla uğraşamam. Onlar beni anlamazlar ya. Arkadaş mı arkadaş şimdi. Hiç istemiyorum böyle şeyler ya. Sen zaten arkadaşın olmaz ki. Senin arkadaşlarını da yersin. Böyle hem kafalarını yersin hem yemeklerini yersin. Her şeyi yersin sen. Abi ya yiyecektim zaten. Ne olacak ki? Ne olacak? Ne olacak? Sen de hem bana söylemiyormuşum ben arkadaşımın yemeğini yiyorum diye.
Created with free version for non-commercial use.
Ne? Ne zaman dedim ben sana öyle bir şey? Kızım siz ne yapıyorsunuz okula? Biz sizi nereye gönderiyoruz okula? Nancy, anne. Gerçekten şu an uyduruyor. Kendisini savunmak için yapıyor. Ağız tadıyla bir kahvaltı yapacaktık ya. Hadi kahvaltılarınızı yapın da konuşuruz sonra. Tamam mı babacığım? Tamam mı? Bitti mi kahvaltınız? Ağzıma bir lokma bile sürmedim ya. Sürmedim. Artık bu okul mevzusunu konuşabilir miyiz? Ne zaman kayıt olacakmışım? Bari biraz daha büyüseydim. Kızım gel bakayım şöyle bir. Konuşalım içeride seninle. Buraları da siz toplayın. Ben çok yoruldum. Kahvaltıyı ben hazırladım. Bir daha da oyuncaklarını yerde bırakma. Tamam anne bak. Şimdi sen bana anaokuluna gideceğim. Büyüdüm diye öyle yapıyorsun değil mi? Hayır kızım, ne alaka? Oyuncak yere bırakılır mı? Anne hangi okula gidecekmişim ben? Kızım şimdi bizim senin için araştırdığımız 3 tane okul var. Bir tanesi çok iyi bir yer, bir kolejin anaokulu ve oraya çok iyi ailelerin çocukları geliyor. Ve çok iyi bir eğitim var. Diğer anaokulunda ise dil eğitimi de veriyorlar, yabancı dil, İngilizce, Almanca. Hepsini öğrenebileceğim bir okul ama biz seçemedik. Üçüncü okul o kadar iyi değil ama evimize çok yakın.
Created with free version for non-commercial use.
Onun için onu da düşünüyoruz. Anne bunun için en kötüsü neyse o olsun bence. <laughs> Sen benim işlerimi karıştırmayı bilir misin? Anne bu benim hep zaten hani derslerimi falan yırtıyor ya. Kendisi gitsin bakalım anaokula, ben ona neler yapacağım. Abacım bak böyle yapmak zorunda değilsin. Ben senin derslerini bilerek mi yırtıyorum ya? Evet.
Ne kadar komik.
Evet bilerek yırtıyorsun. Beni kızdırmak için yapıyorsun hep. Başımın belası. Abacım bak delilirim. Şimdi bu çok ciddi mi mevzu?
Bu mevşuda senin karışmanı istemiyorum ya. Ders bak falan bak. Şuşana şuşana. Annem değil ne diyor şu an? Akıllarını karıştıracaksın. Anne bir kere ben o kötü dediğin yakın olan okula asla gitmem. Tamam mı anne? Şimdi peki benim öğretmenim kim olacak? Öğretmeni de seçebiliyoruz mu? Kızım seçemiyoruz yani, oraya gidince bakacağız yani. İstersen biz sana öyle VIP sınıf yapalım. Sen orada tek başına oku istersin. Öğretmeni falan da seçersin kızım. Aa, öyle bir şey oluyor mu? Öyle bir şey oluyorsa ben olur öyle okuyayım. Ne yapacağım ki insanlarla zaten? Ben o insanları istemem arkadaş falan ya. Şimdi onlar ne yapar biliyor musun? Altına yaparlar. Sonra böyle pıtı pıtı koşarlar. Benim başım çekmez benim. Ben yaşlı bir çocukum. Senin ruhun ölmüş, ruhun. Gerçekten ruhun ölmüş yani. Ben böyle bir çocuk görmedim. Anne, baba bak ben sinirlenmeye başlıyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Eğer kararınız kesinse kendime gelirim. Bu çamaşır makinesine kafamı sokarım, anlıyor musunuz beni? Kızım ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun acaba? Ben sizinle uğraşamam. Ben gidiyorum işe. Siz burada kendi halinize takılın. Ha, al kızım, kaçırdım babanı. Ne yapıyorsun sen? Çamaşır makinesine kafa sokmak ne demek? Aa, sok sok kafanı bak, yakınır biraz, beynin yıkanır. Çok iyi olur, iyi gelir Nancy. Bu çocuk bir gün senin yüzünden bir şey gelecek başına ama. Aynen onun kafası zehir gibi. O sokar mı kafasını hiç? Çok akıllı o. Bu ara sokalım kafama bak. Bak bak sokarım bak. Geliyor, gördün mü? Gördün mü? Şimdi bir Allah. Ay. Kızım. Neredesin kızım? Anne arkadaşına gideyim, arkadaşına sakin ol. Sokmadım sokmadım kafamı ama eğer anaokulunu işaret edersen kafamı sokarım. Ya da deterjan için. Deterjan. İçiyorum bak. İçiyorum. İçiyorum bak. İçiyorum. İçeyim mi? İçeyim mi? Bak.
Created with free version for non-commercial use.
Anaokuluna gönderirsen beni deterjan içelim. İçiyorum. İçiyorum. Ha, bak bana beni seviyor şu an. Anne. Kızım anaokuluna gideceksin. Başka çaren yok. Evet gideceksin. Başka çaren yok. O zaman içiyorum bunu. İçiyorum. Kızım kızım. Gel buraya, ne yapıyorsun sen? O iç iç o. Anaokuluna da gideceksin. Deterjan içeceksin. Kızım sen gerçekten içmedin değil mi onu? <laughs> Anneciğim bak, eğer anaokuluna gönderirsen beni yapacaklarımdan kokun. Arayın babamı gelsin. Arayın. Aşım beni, bu evi terk etmek istiyorum. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Bu kız iyice başına buyruk oldu. İyice. Aman anne bırak, nereye giderse gitsin. Evimizin deterjanını bitiriyor zaten. Ya Rabbim. Biri ayrı kafada, diğeri ayrı kafada. Nasıl yazdıracağız biz bu kızı anaokuluna? Punglar ne yapalım? Sizce gitsin mi benim kızım anaokuluna? Hiç istemiyor. Sizin fikriniz nedir? Evet punglarım, siz söyleyin. Gitsin mi kardeşim anaokuluna? Yorumlara bekliyorum yorumlarınızı. Sizi çok seviyorum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın punklarım. Hala punklarım diyor ya. Kardeşine baksana. Aman giderse gitsin diyorum. Öf. Nancy.